Merhaba arkadaşlar, ben Sezar. Bu videoda silindir, neydi bu? Barrel Star. Barrel Star, silindir, yıldız küp. Bu küpün nasıl çözüldüğünü anlatmaya çalışacağım. Bir tarafta beyaz, bir tarafta sarı var. Biraz transparan bir renkleri var. Kenarlar sıra sıra 3 renk, yani 3 katman. Şöyle 1, orta 2 ve alt 3 dönüyor. Bir de şöyle yanlamasına dönüyor. Buradan, buradan ve buradan, her taraftan dönüyor. Bunu yapmaya çalışacağız. Dikey olarak renkler sıralanmış. 3 tane yeşil, 3 tane pembe, 3 tane koyu mavi, 3 tane turkuaz mavisi. Bu da turuncu diyelim buna. Böyle bir küp. Bunu çözmeye çalışacağız. Çözümü kolay ama zevkli. Mesela bunu bir karıştıralım. Şöyle hızlıca bir karıştırdığımızı düşünelim. Bunu çözerken aslında kaç tane? 5 tane algoritma gerekiyor ama biz 2 tane algoritmayla bunu halletmeye çalışacağız. Diğerlerini ezberlemeye gerek yok. 2 tane algoritma bunu çözmek için yeterli. Basit ama pek bir zorluğu yok. Şimdi bunu bir karıştırdık. Şimdi karıştırdığımızı düşünelim. Çözerken beyaz veya sarıdan başlayacağız. Şu sarılar da biraz fosforlu gibi görünüyor. Beyaz veya sarıdan, beyazdan başlayalım dedik. Beyazdan başlarken beyazın ilk önce şu sivri yıldız uçlarını yapacağız. Bunlar zaten denk gelmiş. Mesela şu iki yer denk gelmemiş. Buraya ve buraya iki tane beyazın ucu denk gelecek. Mesela bunu böyle çeviririz. Gelmesi gereken yere denk getiririz. Ondan sonra bir tur çevirince zaten yıldız gelir. Şuralara bakmayın. Buraları sonra düzelteceğiz. O önemli değil. Pardon. Şu beyazın sivri ucuna bakalım. Onu da gelmesi gereken yere, yani şuraya çekeriz. Şöyle bir çeviririz. Bu da denk gelir. Şimdi şu buralar tamam. Şu sivri uçlar tamam. Şimdi şu kenarlara çalışacağız. Burada şunu yapacağız ilk önce. Şu an yapacağımız şey üstü beyaz yapmak, altı sarı yapmak ve alttaki iki katmanı ikişerli ikişerli renkler haline denk getirmek. Şu an onu yapmaya çalışıyoruz. Sarı, burası mavi. Bunu bir mavinin üstüne denk getireceğiz.
Getirdik. Şimdi bir algoritma yapacağız. Bu küp buraya inecek. Bu yerinde kalacak. Bu buraya inecek. Böylelikle altı sarı olmuş olacak. Ve şu iki renk, iki katman aynı renk olmuş olacak. İkisi aynı, ikisi aynı, ikisi aynı. Öyle gideceğiz. Şimdi bunu böyle denk getirdikten sonra küpü böyle tutuyoruz ve şuradan yapıyoruz algoritmayı. Bu birinci algoritma. Ben buna kesme diyorum. Kesme, bir sağ, kesme, bir sağ, kesme, 1, 2, 3 sağ ve kesme. Bunu yaptık. İki mavi aşağı geldi. Buraya açık mavi geldi, turkuaz. Bunu kendi yerine de denk getirelim. Yine aynı işlemi yapacağız çünkü. Denk getirdik. Yine aynı hareketi yapıp bunu bunun altına almamız gerekiyor. Kesme, bir sağ, kesme, bir kez sağ, kesme, üç kez sağ, 1, 2, 3 ve kesme. Aşağıya geldi. Şimdi burada bir yeşil var. Yeşile bakalım. Yeşile bakalım. Bunu bu yeşilin altına alacağız. Kesme, sağ, kesme, sağ, kesme, 1, 2, 3 kez sağ ve kesme. Yeşil de geldi. Böylelikle üst taraf beyaz oldu, alt taraf sarı oldu. Ve alt iki kısım ikişerli renkler halinde oldu. Mavi mavi, yeşil yeşil. Böyle işte. Şimdi üste bakacağız ne yapmamız gerekiyor. Nasıl tutacağız küpü? Burada normalde 4 tane durum geliyor. 4 tane algoritma var. Birinci algoritma şöyle. Mesela bir tane kısım burada olmuş ya. Bunu ne yaparız? Şöyle bir tur çevirsek yeşil olur. Turuncu olur. Turuncu değil ama turuncu diyelim buna. Yeşil olur, turuncu olur. Yani iki tanesi olmuş olur. 1, 2, 3'ü olmamış olur. Birinci algoritma bu. Bu durumda ne yapıyorduk? Bir algoritma var, onu yapıyorduk. Şimdi onu göstereceğim. Diğer bir durum, iki tanesi yan yana olmuş olur. Mesela şu an denk gelmiş mi ona bakalım.
Ben çok acıktım.
Bir dakika, acıkmış mı?
Ben acıkacağını tahmin ettim. Getir yemekten yemek söyle. Yine mi getir?
Reklamı düzeltelim de.
Yok, bu getir yemek.
Ne diyorduk? Diğer bir durum. İki tane renk yan yana. Şu ve şu yan yana. Burada aralıklı olmuş. İki renk yan yana. Üçü bozuk. O durum gelmedi. Gelseydi farklı bir algoritma yapacaktık. Şimdi gerçi aynı algoritma yaparak hepsini düzelteceğiz. Yani son beyazın üstündeki sarıyı denk getirince aşağıya şöyle bir bakıyoruz. Nasıl denk geldi? Bize lazım olan buydu. Bir sıra yapılmış, bir sıra yapılmış, arada bir bozuk sıra var. Olması gereken buydu.
Bu durumda ne yapıyoruz? Şu bozuk sıranın birini kendimize doğru tutuyoruz. Mesela baş parmağımız burada. Birini de arkada tutuyoruz. Şimdiki algoritmayla şurayı oynatıyoruz. Burayı oynattığımız zaman bu yeşil buraya geliyor. Pembe buraya geliyor. Turuncu da buraya geliyor. Küpün tamamı çözülmüş oluyor mu? Bakalım. Yeşil buraya gelecek. Pembe buraya gelecek. Turuncu buraya gelecek. Yok, çözülmemiş olacak ama bir kez daha yapınca çözülmüş olacak. Şu algoritmayı yapıyoruz. Kesme, sağ, kesme, sola, kesme, sola, alt sağ, kesme, sola, kesme, sağ, kesme, alt sola. Şimdi bakıyoruz. Düzelme var mı? Mavi zaten düzgündü. Bu açık mavi de düzgündü. Bu yerler değişti ama yine düzelmedi. Şimdi aynı hareketi bir daha yapınca bu turuncu buraya gelecek, yeşil buraya gelecek, pembe buraya gelecek. Yine aynısını yapalım. Kesme, sağ, kesme, sola, kesme, sola ve sağ, kesme, sola, kesme, sağ, kesme. Altı da düzeltiyoruz ve tamamı çözülmüş oluyor. Yani bu kadar. Eğer böyle bir durum gelmezse, mesela iki tanesi yan yana gelmiş, yapılı sıraların ikisi yan yana gelmiş, üç tanesi de şuradan bozuk denk gelmiş. Bazen öyle de denk gelebiliyor. Öyle denk gelirse küpün durumuna göre bakacaksınız. Çevireceksiniz. İki tane yapılı sıra olacak ama biri burada, biri burada. Yani ortada bozuk bir sıra olması gerekiyor. Bizim yaptığımız algoritmanın geçerli olabilmesi için. Bu bozuk sıralarında birini kendimize doğru tutuyoruz. Birini solda arkada tutuyoruz. Bu arada bir boşluk oluyor. Arada boşluk olacak ki, yani bozuk sıra olacak ki bu buraya gelsin, bu buraya gelsin, bu da buraya gelsin.
Don't touch that dial because you are locked DJ Tarkan.
Onu siz kendiniz bakarak zaten denk getirebilirsiniz. Yani tek bir algoritmayla çözülebilecek bir küp. Aslında bir daha karıştırsak mı? Videoda çok uzun oluyor öyle. Neyse karıştıralım, hızlı hızlı bir daha yapalım da belki farklı bir durumda karşılaşırız.
Çünkü tam istediğimiz durum denk geldi. İstediğimiz durum denk gelmezse ne yapacağız? Ona bakmak lazım. Tamam. Şimdi karıştırdığımızı düşünelim. Önce hızlı hızlı beyazın uçlarını yapıyoruz. Denk geldi. Bu beyazın ucuna bakalım. Bu da denk geldi. Şunu denk getiriyoruz. Ne yapıyorduk? Kesme, bir sağ, kesme, bir sağ, kesme, 1, 2, 3 sağ ve kesme. Aa, öyle bir denk geldi ki bak hiç olmayacak şey. Her tarafı yapıldı. Her tarafı yapıldı. Bunu yine bir kesme, bir sağ, kesme, bir sağ, kesme, 1, 2, 3 sağ kesme yapalım ki yerinden çıksın. Pembe, kesme, bir sağ, kesme, bir sağ, kesme, 1, 3 sağ. Maviyi denk getiriyoruz. Kesme, bir sağ, kesme, bir sağ, kesme, 1, 2, 3 sağ, kesme. Yine bir tanesi denk gelmedi. Şu şekilde. Kesme, bir sağ, kesme, bir sağ, kesme, 3, kesme. Bir sağ, kesme, bir sağ, kesme, 1, 2, 3. Kesme, bir sağ, kesme, bir sağ, kesme, 1, 2, 3. Ve kesme. Şimdi tamamen karıştırdık. Yok, onu tekrar göstereceğim. O tam anlaşılmamış olabilir. Kesme bir sağ, kesme. Bir sağ, kesme, 1, 2, 3. Bir kesme. Tamam. Şimdi yeşilleri bir eşleyelim. Kesme 1, kesme 1, kesme 1, 2, 3 ve kesme. Açık maviye eşleyelim. Kesme 1, kesme 1, kesme 1, 2, 3 ve kesme. Koyu maviye eşleyelim. Kesme 1, kesme 1, kesme 1, 2, 3 ve kesme. Turuncuyu eşleyelim. Kesme 1, Kesme 1, kesme 1, 2, 3 ve kesme. Şimdi bakalım. Evet, demin yapmak istediğim şey. Altı ikişerli oldu. Üstü beyaz oldu, altı sarı oldu. Şimdi bu durumda bakıyoruz. Böyle tutsak nasıl olur? Bir sıra yeşil olmuş olur. Bir sıra turuncu olmuş olur. Biri bozuk, öbürü de bozuk, öbürü de bozuk. Bozuğun ikisi yan yana, biri arada. Yani böyle durması gerekiyordu. Demin de yaptığımız şey buydu aslında. Böyle gelmesini istemiyorduk ama yine böyle denk geldi. Neyse artık bir daha yapacağız. Şöyle çevirsek. Şöyle çevirsek. Böyle durması gerekiyor. Yani bir sıra yapılmış, bir sıra da burada yapılmış. Arada bozuk bir sıra var. Diğer iki bozuk sıra yan yana. Küpü böyle tuttuğumuz zaman burası değişmeyecek. Burası da değişmeyecek. Biri önde duruyor, biri arkada solda duruyor şöyle. Değişecek yerler şu, şu ve şu. Yani mavi buraya gelecek, yeşil buraya gelecek, turuncu buraya gelecek. Tek bir algoritmayla bunu yapmış olacağız. Kesme, sağ, kesme, sola, kesme, sola ve alt sağ, kesme, sola, kesme, sağ, kesme ve altı düzeltiyoruz. Böylelikle her taraf olmuş oluyor. Eğer iki tane sıra yan yana yapılmış denk gelirse, genelde öyle denk geliyor da bir türlü denk getiremedik. İki tanesi yapılmış denk gelip üçü bozuk denk gelirse çevirip onu kendiniz gelmesi gerektiği gibi ayarlayıp aynı duruma getirmeniz gerekiyor ki bu algoritmayı yapabilirsiniz. Yani iki sıranın arasında bir tane bozuk sıra olması gerekiyor. Yani böyle. Bu küp de böyle çözülüyor. Umarım yardımcı olmuşumdur. Bu video bu kadar. Kendinize iyi bakın.